Sevgili bisiklet severler, arkadaşlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde e, bisikletimizin arka tellerinde, arka jant tellerinde eksikler var ve jantımız eğri dönüyor. E, tel eklemesi yapacağız ve akor ayarı yaptıktan sonra geri toparlayacağız. Hadi buyurun. Bu işlem için önce freni söküyoruz. İki tane sağda solda e, somunları var. Onları söküyoruz. On, ondan sonra tekerimizi yukarı aldığımız zaman yerinden çıkıyor. Eğer tellerinizde, jant tellerinizde eksiklik varsa dişliyi de sökmeniz gerekir. Şöyle bir dişli sökme aparatıyla dişlinizi sökebilirsiniz. Ee, bunun kolay söküldüğüne bakmayın. Ee, bu böyle hemen kolay sökülmez. En kolay yöntemi e, şöyle anahtarla vurup e, sökmeye çalışmaktır ama en kolay yöntem bu değil. En kolay yöntem mengeneye bağlayıp rubleyi o şekilde, rubleyi diyorum ben. Sökme, sökme aparatını mengeneye bağlıyoruz ve şu vaziyette çevirdiğimiz zaman artık dişlimiz çok rahat sökülür arkadaşlar. Evet. Bir önceki çalışmada ruble temizliğiyle, ruble sürekli ağzım rubleye gidiyor. Dişli temizliğiyle ilgili de çalışmam var zaten arkadaşlar. Evet, bunlar tertemiz. Şimdi gelelim jantımıza. Öncelikle bir lastiği sökmemiz lazım. Lastiği sökmek için önce havasını indiriyoruz. İster bir sibop sökeceğiyle, isterseniz sibobuna tepesinden bastırarak lastiğin havasını indirebiliriz. İndirdikten sonra şu hareketle lastiğin janttan ayrılmasını sağlattırıyoruz. Ve ve sonra tam sibobun karşısından şöyle gevdirmeden, iç lastiği gevdirmeden, fazla iterseniz, fazla e, dikkat etmezseniz jantta, iç lastikte gevilme olur ve jantınız, iç lastiğiniz patlar arkadaşlar. Evet, bakın deliğinden şöyle çıkardık ve daha sonra komple şöyle tuttuğumuz zaman jantımız lastikten ayrıldı. Şimdi bizim kırık birkaç tane telimiz vardı. Ben öncesinden çıkardım. Bir tane daha kalmış. Bir de içinde kolan olur arkadaşlar. Ee, jantın E, tellerinin iç lastiği e, delmemesi için. Dolayısıyla kırık tellerimizi şöyle kontrol ederek, tek tek kontrol ederek şöyle vurarak zaten kırık tel belli olur. Kırık tellerimizi yerinden çıkardık. Şimdi gelelim eksik telleri tamamlamaya. Arkadaşlar bakın, delik tam da eksik telik, e, telin deliğinin olduğu yerler tam da şuralar. E, ve e, çapraz bir şekilde gider arkadaşlar. Yani şöyle şöyle olacak ve şöyle gidecek. Yani aynı e, şu aralıkları şu aralıkları kaçırmayacak. Aynı. E, zaten yanlış taktığınız zaman e, telin boyu yetmeyecektir. Dolayısıyla e, şu açılarla şu açılarla denk getirip e, takmanız lazım. Bir de burada bakın, bir tanesi alttan e, yukarıya gelmiş, bir tanesi de üstten, yani şunun gibi e, takılmış. Dolayısıyla biz bunu takarken şöyle takıp alt tarafından şu deliğe de geçişeye getirmeyeceğiz. Boşluğa denk getireceğiz. Boşluğa hafiften esneyen bir malzeme zaten. Boşluğa denk getirdik. Daha sonra şuralarda da uzun gelecek. Şöyle bükerek, şöyle büktürerek arkadaşlar. Bakın. Şöyle büktürerek tam olması geldi, olması gerektiği yere geldiği zaman zaten boyu tam manasıyla e, yerine oturacak. Yoksa e, oturmayacaktır arkadaşlar. Arka tarafından şöylece takalım ve alt tarafından da şöyle boşluğu gidinceye kadar, evet, bu şekilde tamamlayacağız. Eğer alt taraftansa, eğer alt taraftansa alt taraftan takmak daha kolay. Alt taraftan olan var mı? Mesela şurada var. Alt taraftan da böyle deliğinden geçirdik. Ve daha sonra yine yönüne gelecek. Bu şekilde denk getirip yine boşluğunu aldırıyor. Tam sıkmayacağız. Tam sıkarsak olmaz. Evet, böyle böyle iki tane daha telimiz var. Onları da tamamlayalım ve jant ayar mevzuna geçelim. Şimdi jantımızı e, tekrardan geri bağladık. E, akoru üzerinde yapacağız. Şu, ya da bir akor ana e, şey olması lazım. E, makinesi olması lazım. Bize sadece küçük bir inşaat teli ya da bir elektrik kablosuyla ve e, anahtarla bu işi e, ev ortamında çözebiliriz. Basit bir yöntem. Zor ama basit. Yani mantığını kavradığınız zaman kendiniz de çözebilirsiniz. Eğer jantınız anormal bir şekilde e, yanaklarında ya da doğrulmayacak şekilde eğrilmemişse dostlar.
Şimdi e, jantlarda iki çeşit, e, iki tarafta tel var arkadaşlar. Biz bakın sağ tarafta bir de sol tarafta. Bunlar da yine aynı şekilde e, sıra sıra dizilse de bizim bizde bakın şuraya tel bağladım, bir e, elektrik teli. Ne taraf sürttüyse mesela buradan hangi tel sürttü? Şu tel şuradan itibaren sürtüyor. Biz sürten yerin karşı tarafındaki bağlantılı e, teli sıkacağız arkadaşlar ve devam edeceğiz. Sürtme ne zaman ki biter, biter sırasıyla o karşı taraftaki telleri sırasıyla e, sıkarız ve jantı e, sürten yerden e, diğer tarafa doğru çektiririz ve jant e, yavaş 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 doğrulur. Aynı şekilde diğer tarafta da aynı durum var. Bakın burada sürtüyor, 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 sürtüyor. Evet, çok az. Şöyle yapalım. Şöyle açalım. Şöyle açtırdım. Evet, bakın burada sürtmüyor artık. Biz sürten yerde sürten yerde karşı taraftaki telleri sıkıyoruz arkadaşlar. Karşı taraftaki telleri sıkıyoruz. Ya da ya da tam tersi de şöyle de olabiliyor. Şimdi bu tarafta e, çok fazla sürtme var ya arkadaşlar. Bu tarafta çok fazla e, sürtme var. Eğer yanlış ayar yapılmışsa bu taraftaki telleri, bu taraftaki bu e, sol taraftaki teller mesela buraya sürtüyor. Çok fazla sıktığımız zaman da problem olur. Bu kez gevşeterek karşı taraftaki e, şeye doğru, değen yere doğru da aldırabiliriz. O dengeyi tamamen jantın durumuna göre şimdi ayarlayacağız. Bir örnek göstereyim. Şimdi bakın arkadaşlar ne yapıyor? Uzalım buraya sürtmeye başladı mı? Başladı. Tam başladığı yerde şurada anahtarla, bakın zaten gevşek belli. Ee, bu yalnız hepsinde gevşek olmayabilir. Bazen yanlış ayar yapmışsınızdır. Normalde on dört tutar bunun. Evet, on dört ile. Bakın. Az az, fazla değil. Az az. Boşluğunu aldım. Demin ki taktığımız tellerden biri bu. Evet, azıcık aldı. Açıldı mı arası? Devam et. Karşı tarafta bak, şu sağa giden, şu sol tarafa giden. Diğerini sıkmıyoruz. Ha, diğeri çok aşırı sık-, sıkılmışsa onu hafiften gevşetebiliriz. Ama aşırı sıkılmamışsa ve deminki gibi teller eğer kopuksa ve tel tamamlıyorsak hiç sorun yok. Diğer sadece karşı taraftakini sıkmamız kafi gelecektir. Evet. Yine deminki taktığımız tellerden bir tanesi de bu.
Yani tel eksik olduğunda otomatikmen eksik taraftan sağlam tarafa doğru jant eğilir dostlar.
Yok.
Bakın boşluğunu yine verdim. Fazla değil, az az. Az az yapıyorum. Az az yapıyorum.
Şimdi acaba adamların elinde o mil ayarlama işi
Şimdi Ömer bir de şuradan e, hatırlatma yaptı. Şu arka taraftan ayar yapabilirsiniz diye. Ya aslında arka taraftan ayar olur ama mesela şu tornavidalı kısım var ya, olur ama yani tornavida düzgün şey yapmaz. Ağzı dönüverir. En güzeli budur ama yine e, eğer e, anahtar bulamazsanız da bir tornavidayla e, deneyebilirsiniz eğer paslanmamışsa.
Ben bir kere giydim onu da.
Şimdi aynısı, evet, dinliyorum reis. Şuralar bakın, evet, sürtüyor. Karşı tarafından
nasıl göstereceğim?
aynı şekilde
Söyle ya. Bu çok nasıl söyleyeyim mi?
sıkacağız. Tabi anahtarda bunu kaybetmek daha kolay oluyor. Sürten yerlerin karşısını az az, fazla değil, az az sıka sıka gidiyoruz. Bunun mantığı bu şekilde.
Arabam var ya, ne güzel var ya, her şey yapıyor.
Evet.
Yapar. Sevdiği işi çok iyi yapar. Ondan da vazgeçmez. O iyi.
Şimdi bir de tamam, bunun böyle böyle bunun mantığına e, anladınız. Bir de bunun alt üst olayı var. Şimdi alt üst olayı jantın dönerken şöyle dönmesi, sağ sol değil, şöyle şöyle dönmesi. Onu da yine şöyle bir parça koyarız janta. Şuraya mesela şurada ne yapıyor? El, el şeyimize sürttü. Parçaya sürttü. Bu kez sıradan hepsini sıkarız. Nerede sürtmeye başladı? Burada sürtmeye başladı. Burada bitti. Sıradan hepsini sıkarız. Ama bu işlemi önce alt üstünü alırız. Ondan sonra sağ solunu alırız. Ee, bunun şeyi mantığı budur. Ee, alt eğer şeyinizde, jantınızda böyle dönerken şu vaziyette şöyle yukarıya aşağıya böyle hoplamıyorsa, e, hopluyorsa dediğim gibi sürten yeri mesela neresi sürttü? Şu iki ara sürttü. İki arasındaki bütün telleri sıkar, jantı aşağıya doğru çektiririz. Ondan sonra sağ sol ayarını yaparız dostlar. Hadi gelin ee, şöyle ince ayarını ben hızlıdan bir yapayım.
Evet arkadaşlar, bakın ok gibi oldu. Alt taraftakileri birazcık şöyle ayırayım. Bakın gördünüz mü? Demin nasıldı, şimdi nasıl? Bu kadar kafi dostlar. Evet. Artık takıştırabiliriz söktüğümüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın bisikletimizi çok şükür güzelce hallettik ve e, jant doğrultma işimizi de bitirdik. Böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.